Agu. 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 Agu kucum. Agu kucum. Agu baba. Agu baba. Ne oldu, kaşları çattın? Ne oldu? Kime çattın kaşları? Kime çattın kaşları? Senin o gülen dudaklarını yerim. Yerim valla. Yerim valla. Sweet daddy. Yes, sweet daddy. You are sweet daddy. Yes. Daddy sweet girl you are. Ha, sweetie? Ha? Senin bu şalvarına malvarına var ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ne kız? He? Fırfırına fırfırına hey ya Rabbil alemin ya. Bu ne böyle? He? Bu ne böyle? Katil mi edeceksin sen beni? Sen beni katil mi edeceksin? Sana kurban olurum ben. Kurban olurum. Kurban olurum ben. El sala, el sala, kol sala, kol sala. El sala, el sala, kol sala, kol sala. Hop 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 hop. El sala, el sala, kol sala, kol sala. Aku. Aku.